Lider Haber ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben Betül İsaoğlu. Bugün on beş Eylül Pazartesi gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde gerçekleşen otuz sekizinci Olağan Kurultayı'yla altı Nisan iki bin yirmi beşteki yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı'nın iptaline ilişkin dava, tarafların dinlenmesinin ardından yirmi dört Ekim Cuma gününe ertelendi.
C H P'de gözler şaibeli kurultay davasındaydı. Duruşmada tarafları dinleyen mahkeme davayı yirmi dört Ekim'e erteledi. Özgür Özel'in genel başkan seçildiği C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultayına ilişkin şaibe iddiasıyla soruşturma başlatılmıştı. Eski Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve bazı delegeler de kurultayın iptali için ayrı ayrı dava açmıştı. Gerekçe ise genel başkanı belirleme seçimlerinde delegelere rüşvet verildiği iddiası. Açılan davalar Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki dosyada birleştirildi. otuz Haziran'daki celsede duruşma sekiz Eylül'e bırakılmış, C H P avukatlarının erteleme talebi üzerine on beş Eylül'e ertelenmişti. Ankara'da görülen davada yine erteleme kararı çıktı. Duruşmaya C H P'nin avukatları Çağlar Çağlayan ve Mehmet Can Keysan ile kurultay delegelerinin avukatı Onur Yusuf Üregen katıldı. Tarafların dinlenmesinin ardından mahkeme duruşmayı yirmi dört Ekim Cuma gününe erteledi. C H P'nin şaibeli kurultay davasında gözler şimdi yirmi dört Ekim'de olacak.
Efendim, C H P'nin şaibeli otuz sekizinci Olağan Kurultayı'na açılan iptal davasında tansiyon yükseldi. Duruşmada söz alan davacı avukatı Onur Yusuf Üregen, kurultayın kamu düzenine aykırılık ve tam kanunsuzluk nedeniyle mutlak butlan olduğunu savundu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun göreve iade edilmesini talep etti.
C H P'nin şaibeli kurultayına iptal davası Ankara'da görüldü. Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki duruşmaya C H P'nin avukatları Çağlar Çağlayan ve Mehmetcan Keysan'la kurultay delegelerinin avukatı Onur Yusuf Üregen katıldı. Davacı avukatı Onur Yusuf Üregen, C H P kurultayının mutlak butlan olduğunu ve kamu düzenine aykırı olduğunu belirtti. Üregen, tekrar ve ısrarla vurguladığımız üzere C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihli otuz sekizinci olağan kurultayı kamu düzenine aykırılık ve tam kanunsuzluk nedeniyle mutlak butlanla batılıdır dedi. Sayın Ekrem İmamoğlu ve mevcut Genel Başkan Sayın Özgür Özel koordinasyonunda birden çok sanık tarafından organize bir şekilde siyasi partiler kanununa muhalefet edilerek oylamaya hile karıştırılması kurultay iradesini tamamen ortadan kaldırmıştır. Buna göre mahkeme Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'ne, Çankaya İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na, C H P Genel Merkezi'ne, Sarıyer İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na ayrı ayrı müzekkere yazılmasını istedi.
Mahkeme kararıyla C H P İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin, C H P'nin otuz sekizinci olağan kurultay iptali istemiyle açılan dava sürecine ilişkin partimiz için hayırlı uğurlu olsun, bir an önce bu mahkemelerden kurtulup yolumuza devam etmek için çaba sarf ediyoruz dedi.
C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in görevden alınmasının ardından kayyum olarak atanan Gürsel Tekin, dava süreci ve yürüttükleri çalışmalar hakkında konuştu. Tekin, partimiz için hayırlı olsun, mahkemelerden kurtulup yolumuza devam etmek için çaba sarf ediyoruz dedi.
Bir an önce inşallah bu mahkemelerden kurtulup yolumuza devam etmek için çaba sarf ediyoruz. Başka diyecek bir şeyim yok yani, sadece partimiz için hayırlı uğurlu olsun. Dün dünde kaldı. Biz bu abi kardeş ilişkisi içerisinde ben tabii ki e, haklı olarak benim ve arkadaşlarımın e, partideki emeğini herkes bilir. Bizim hakkımızın, hukukumuzun teslim edilmesini istiyoruz.
Son günlerde yoğun mesai harcadıklarını söyleyen Tekin, sorunları yavaş yavaş çözmeye çalışıyoruz dedi.
Çok şeyler yapıyoruz, çok şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani e, ne kadar sorunlar, sıkıntılar varsa yavaş yavaş onları çözmeye çalışıyoruz. üç dört gündür gerçekten ciddi çalışıyoruz. Arkadaşlarımız da şu anda çalışmaya devam ediyorlar. Bir an önce bu işleri bitirip yolumuza devam ediyoruz. Tabii şu anda bu bütün işleyişler bizim dışımızda işlediği için Ee, arkadaşlarımızın çalışması da o. Bakacağız yani inşallah sorunsuz, sıkıntısız e, meseleleri bitireceğiz.
İstanbul İl Binası için hukuken il binası, fiilen merkezimiz burası diyen Tekin, genel başkanın da burada çalışabileceğini söyledi.
Burası şu anda hukuken İstanbul İl Binası. Ama yarın değişecekse hiç sorun yok. Şu anda e, Sayın Genel Başkanımız da burada çalışabilir. Ama fiilen de biz merkezimiz burası.
Tekin, Halk T V ve Sözcü T V'ye seslenerek kendisini yayına davet etmelerini istedi.
Bu vesileyle Sözcü T V'ye de selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Halk T V var mı? Arkadaşlar ne olursunuz, ben sizin mahallenin çocuğuyum. Bir beş dakika beni çıkarın ya, beş dakika fazla istemiyorum.
Değerli izleyiciler, C H P Beykoz Gençlik Kolları Başkanı Emre Mert Kılıç hakkında sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımların nedeniyle soruşturma başlatıldı. Kılıç, AK Parti'ye katılan Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'e hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı.
C H P Beykoz Gençlik Kolları Başkanı Emre Mert Kılıç, C H P'den istifa edip AK Parti'ye katılan Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'e hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Kılıç'ın sosyal medya hesabından Gürzel'i hedef alan paylaşımları nedeniyle soruşturma başlatıldı. Kılıç, İlçe Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Büro Amirliği ekiplerince hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. İlçe Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in ihaleye fesat karıştırma, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, üyelik ve yardım iddialarıyla tutuklanmasının ardından başkan vekili seçilen Gürzel, C H P'den istifa ederek AK Parti'ye katılmıştı.
Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında gözaltına alınan şüpheli sayısı kırk altıya yükseldi. Detaylara bakalım. Edinilen bilgiye göre Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında aralarında Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun da olduğu kırk dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Devam eden operasyonlarda gözaltına alınan kişi sayısının kırk altıya yükseldiği bildirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak da dahil bir dizi suçtan soruşturma başlatılmıştı. Savcılık kararıyla yürütülen soruşturma doğrultusunda harekete geçen ekipler düzenledikleri eş zamanlı operasyonda ilk etapta aralarında Belediye Başkanı Hasan Mutlu, Belediye Başkan Yardımcıları Atilla Özen, Hakan Baş, Lütfi Kadıoğulları, Gündüz Kalkan ve Hukuk İşleri Müdürü Bilgehan Yağcı'nın da bulunduğu otuz yedi şüpheliyi gözaltına aldı.
Çalışmaların devamında adreslerinde bulunmayan dokuz zanlı daha ekiplerce yakalandı. Ekiplerin adreslerinde bulunmayan diğer şüphelilerin yakalamaya yönelik çalışmaları sürüyor. Öte yandan yakalanan şüphelilerin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri Emniyet'in Fatih'teki Vatan Caddesi'ndeki yerleşkesinde devam ediyor. Diğer yandan gözaltı süreleri bu gece sona erecek olan zanlıların salı sabahı Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edilmesi bekleniyor. Değerli izleyiciler, Can Holding'e yönelik soruşturma kapsamında gözaltına alınan beş kişi Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildi. Sabah saatlerinde bir şüphelinin daha gözaltına alındığı açıklandı. Soruşturmada gözaltı sayısı altıya yükseldi. Can Holding'e yönelik soruşturma kapsamında gözaltına alınan beş kişi Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturmada bir kişinin daha gözaltına alındığı öğrenildi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı, Can Holding bünyesinde faaliyet gösteren şirketler üzerinde suç örgütü kurulduğu, örgüt aracılığıyla nitelikli dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı suçlarının işlendiği iddialarına ilişkin soruşturma başlatılmıştı. Tüm bunların Kemal Can ve Mehmet Şakir Can önderliğinde yapıldığı öne sürüldü. Yürütülen soruşturma kapsamında yüz yirmi bir şirkete el konularak T M S F kayyum olarak atanmıştı. Aralarında Can Yayın Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Tekdağ'ın da bulunduğu Cemal Can, Devren Çimen, Kemal Çimen olmak üzere toplam beş şüpheli jandarma tarafından gözaltına alındı. beş şüpheli bu sabah işlemlerinin tamamlanmasının ardından Küçükçekmece Adalet Sarayı'na sevk edildi. Öte yandan soruşturma sürerken bu sabah saatlerinde bir şüphelinin daha gözaltına alındığı öğrenildi. Böylelikle gözaltı sayısı altıya yükseldi. İYİ Parti'de toplu istifa yaşandı efendim. İYİ Parti Sakarya İl Başkanı Ahmet Uçak açıklamasında liyakatin şahsi hesaplara dönüştüğünü üzülerek görüyorum ifadelerini kullanarak istifasını duyurdu. Uçak'a altı ilçe başkanı daha eşlik etti.
Bizim davamız Türkiye sevdasıdır dedi. Partisinden istifa etti. İYİ Parti Sakarya İl Başkanı Ahmet Uçak altı ilçe başkanı ile birlikte istifa etti. Uçak yaptığı yazılı açıklamada bizim davamız Türkiye davasıdır, sevdamız Sakarya sevdasıdır ifadelerini kullandı. Görevlerin menfaat ve şahsi hesaplara dönüştüğünü belirten Uçak, il başkanlığı makamının doğruları söylemeye engel olmaması gerektiğini söyledi. İstifasını duyuran Uçak, Sakarya için çalışmaya devam edeceğini vurguladı. Akyazı, Geyve, Hendek, Sapanca, Söğütlü ve Taraklı ilçe başkanlarının da görevlerinden ayrıldığı açıklandı.
Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış ikide başlayan nükleer enerji yolculuğu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yerli nükleer reaktör geliştirmesi çağrısıyla yeni bir döneme giriyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, milli teknoloji hamlesiyle yapay zekadan savunmaya, kimyadan çeliğe kadar uzanan yüksek enerji ihtiyacını yerli, karbonsuz ve kesintisiz çözümlerle karşılamayı amaçladıklarını bildirdi. Çağrıya başvurular otuz bir Aralık'a kadar yapılabilecek.
Türkiye, yerli nükleer reaktör geliştirme çağrısı başlattı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin nükleer enerjide yeni bir adım attığını belirterek yerli nükleer reaktör geliştirilmesi çağrısının başladığını duyurdu. Bakan Kacır, milli teknoloji hamlesiyle yapay zekadan savunmaya, kimyadan çeliğe kadar uzanan yüksek enerji ihtiyacını yerli, karbonsuz ve kesintisiz çözümlerle karşılamayı amaçladıklarını bildirdi. Türkiye'nin nükleer enerji teknolojilerinde kendi yolunu açtığını, bağımsızlığını ve gücünü perçinlediğini vurgulayan Kacır, başlattığımız yerli nükleer reaktör geliştirilmesi çağrısıyla enerji güvenliğimizi pekiştirecek, dışa bağımlılığı azaltacak, net sıfır emisyon hedefimize katkı sunacak yüksek teknoloji reaktörleriyle, Türk sanayisinin yerli üretim yetkinlikleriyle, TENMAK ve TÜBİTAK enstitüleriyle, üniversitelerimizin de katkısıyla ülkemize kazandırmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı. İletişim Başkanı Burhanettin Duran da çağrıyı sosyal medya hesabından paylaştı. Duran, Türkiye nükleer enerji teknolojilerinde istikametini çiziyor, geleceğin enerjisini bugünden inşa ediyor. Yerli nükleer reaktör geliştirilmesi çağrısıyla yalnızca enerji üretiminde değil, teknoloji, bilim ve sanayide de bağımsızlığımızı daha da güçlendirecek tarihi bir adım atılıyor. Bu hamle enerji güvenliğimizin teminatı, net sıfır emisyon hedefimizin lokomotiflerinden ve milli teknoloji vizyonumuzun gururlarından biri olacak ifadelerini kullanarak hayırlı olmasını diledi.
Selçuk Bayraktaroğlu Bakü'de Azerbaycanlı mevkidaşıyla görüştü. İki ülke arasında askeri işbirliğinin geliştirilmesi ele alındı.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu davet üzerine gittiği Bakü'de temaslarda bulundu. İlk durak Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov oldu. Görüşmelerde tarihi dostluk vurgulandı. Hasanov, Türkiye'nin desteğini takdirle karşıladıklarını belirtti. Bayraktaroğlu'nu yeni görevi dolayısıyla tebrik etti.
Bayraktaroğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kerim Veliyev'le bir araya geldi. Askeri, teknik ve eğitim alanında işbirliği perspektifleri ele alındı. Türk heyeti Bakü'de Haydar Aliyev'in mezarını, şehitler hiyabını ve Türk şehitliğini ziyaret ederek kahramanları saygıyla andı.
Yardımcısı ve Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Kürşat Zorlu Iğdır'da konuştu. Nahçıvan'la Iğdır'ın kaderinin ortak olduğunu belirten Zorlu, bölgenin ekonomisinin güçleneceğini kaydetti.
Biz Türkiye Yüzyılı buluşmalarımız kapsamında bugün kıymetli milletvekillerimizle e, Iğdır'dayız. E, vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşat Zorlu Nahçıvan'ın ardından Iğdır'daydı. Nahçıvan ve Iğdır arasında ticaret ve işbirliğini arttırma yönünde önemli bir irade tespit ettiklerini duyurdu.
Tüm il ve ilçelerimizde. E, bu vesileyle tabii biz Nahçıvan'la Iğdır'ın kaderini ortak bir kader olarak değerlendiriyoruz. Tıpkı Türkiye-Azerbaycan kardeşliği gibi. Bu kapsamda dün Nahçıvan'da önemli temaslarımız oldu. Bugün de Iğdır'da gerek teşkilat mensuplarımızla bir araya geldik. E, esnafımızla, yetkililerimizle.
Nahçıvan'dan Iğdır'a karşılıklı ziyaretlerin arttırılması ve Dilucu sınır kapısının kapasitesinin genişletilmesi gibi kısa ve orta vadeli hedefler belirlendi.
Nahçıvan'dan Iğdır'a olan karşılıklı ziyaretlerin artışı ve Dilucu sınır kapımızın kapasitesinin genişletilmesi gibi çok ciddi kısa ve orta vadede hedeflerimizi oluşturduk. Ee, İnşallah bunları Cumhurbaşkanımızın Türk Dünyası Yüzyılı yapma vizyonu çerçevesinde hayata geçireceğiz.
Tarımsal destek için yol haritasını hazırladı. Türkiye ile Suriye arasında kurulan ortak komite tarımda işbirliği için yol haritasını hazırladı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Suriye'de tarımsal üretimin yeniden ayağa kaldırılması için sera projelerinden hayvancılık desteğine kadar pek çok adım atıldığını açıkladı.
Konuda e, sizden gelecek olan, kamudan gelecek olan yatırım.
Suriye'nin başkenti Şam'da resmi temaslarda bulunan Tarım ve Orman Bakanı açıklamalarda bulundu.
Kurulması ve bu hükümetin
İbrahim Yumaklı tarımsal üretimin yeniden canlandırılması için somut adımlar atıldığını belirtti.
Nisan ayında e, Suriye Tarım Bakanı Türkiye'ye gelmişti ve biz e, orada hep birlikte bir e, komite oluşturulmasını, bu komitenin de e, çalışmalar yapmasını e, arzu ettik. E, hemen kurduk. Bu komiteyi arkadaşlarımız çok yoğun bir çalışma içerisine girdiler. E, ve bugün itibariyle artık bizim bir yol haritamız var. E, takvimlendirilmiş bir yol haritası bu.
Ve inşallah bunları çok kısa süre içerisinde hayata da geçireceğiz.
Bakan Yumaklı oluşturulan yol haritasının detaylarını aktardı. Suriye'de elli bin metrekarelik alanda yirmi bloktan oluşacak bir sera kurulacağını söyledi.
Burada bir sera kurulumu gerçekleşecek. elli bin metrekarenin üzerinde yirmi bloktan oluşan. Bunun dışında işte çiftçi kayıt sistemi, envanter sistemi, bu tür konularda da yine desteklerimiz olmaya devam edecek inşallah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli altını çizdiği kazan kazan prensibine atıfta bulundu Yumaklı. Suriye-Türkiye arasındaki komşuluk bağına dikkat çekti.
Her zaman söylediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle altını çizdiği bir husus var. O da kazan kazan prensibi. Ee, İnşallah burada yapılanlar hem Suriye halkı için son derece önemli olacak, hem biz de hem kardeşlik hem de komşuluk hukukundan kaynaklı o alışverişimizi birlikte gerçekleştirmiş olacağız inşallah.
Öte yandan Yumaklı, Suriye'deki şap hastalığına karşı adım atılacağını da ifade etti.
Ülkemizde olduğu gibi Suriye'de de bir şap hastalığı var. Dolayısıyla onların da özellikle sınır illerimizden, sınır illerinden başlayarak aşılamalarını yapabilmeleri için de buraya belli dozda şap aşısını göndermiş olacağız inşallah. Dediğim gibi artık ileriye bakıyoruz. Hem Suriye'deki kardeşlerimizin tarımsal üretimi yeniden ayağa kaldırmalarına destek olacağız. Aynı zamanda iki ülke arasındaki ticareti bu anlamda artırmak için önemli bir potansiyeli harekete geçirmiş olacağız.
Bu tabii ki belli takvimler içerisinde de yapacağım.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, yapay zeka çağında e-ticaretin geleceği zirvesinde konuştu. yirmi bir Kasım'da E-Ticaret Festivali düzenleneceğini açıkladı. Türk ürünlerinin dijital pazarlarda daha çok yer alacağını vurguladı.
E-ticaretin geleceği masaya yatırıldı. İstanbul'da düzenlenen zirveye sektörün önde gelen aktörleri katıldı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat açılış konuşmasında e-ticaretin yükselen trendine dikkat çekti.
Covid on dokuz gelip karantina günleri, ayları başlayınca, herkes evine çekilmek zorunda kalınca, üretim, ticaret, alışveriş yavaşlayınca e-ticaret sektörü, bilişim sektörü e, çok kıymetlendi.
Bakan Bolat yirmi bir Kasım'da sektör oyuncuları ile birlikte E-Ticaret Festivali düzenleneceğini duyurdu. Türk ürünlerinin dünya vitrininde daha fazla yer alacağını vurguladı.
yirmi bir Kasım'da sektör oyuncularıyla, siz değerli işletmelerle birlikte Bir e-ticaret festivali düzenlenecek. Ee, buradaki amacımız ekonomiye canlandırabilmek, ekonomideki canlılığı arttırmak.
Bakan Bolat, Türkiye'de e-ticaret hacminin iki bin yirmi dörtte üç trilyon lirayı aştığını açıkladı. Dünyada ise küresel hacmin yedi trilyon dolara çıktığını belirtti. İnternetten sipariş verenlerin oranının da yüzde elli beş virgül yediye yükseldiğini hatırlattı.
Ee, geçen yıl yedi trilyon A B D dolarına ulaşmıştı ve e, iki bin yirmi altı yılında da sekiz trilyon doları aşması beklenmektedir. Ülkemizde de baktığımızda genç ve dinamik bir nüfusa sahip olmamız, ülkemizde yoğun bir şekilde mobil cihaz kullanılması ve internetin yaygınlığı, sosyal medyanın yaygınlığı ile coğrafi konumumuzun ülkemize kazandırdığı bölgesel güç olabilme avantajı gerek milli düzeyde gerekse uluslararası düzeyde e-ticaret sektörünün ufkunun açık olduğunu ve geleceğinin parlak olduğunu göstermektedir.
Teşvikte e-ticareti de unutmuyoruz diyen Bakan Bolat, otuz ilde e-ticaret eğitimleri verileceğini açıkladı.
Ama esas hedefimiz kaliteli, itibarlı, teknolojisi iyi olan Türk ürünlerinin dünya vitrinine taşınması.
Haber saatini burada noktalayalım değerli izleyiciler. Az sonra spor bülteniyle yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın. Lider